Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, yeni videoma hoş geldiniz. Sevdiğiniz içeriklerden birisi olan alışveriş videosuyla tekrar beraberiz. Hemen aldıklarımı göstermeye geçeceğim ama geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmak için de abone ol butonunun hemen yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hemen videoya geçebiliriz. İlk olarak bu üstümdekiyle başlamak istiyorum çünkü bunu söylemezsem unutabilirim. Üstümdeki Stradivarius'tan crop bir üst. Rengi şahane ki bunu almamın en birinci sebeplerinden bir tanesi rengi. Size hemen boyunu göstereyim. Şöyle bir boyu var. Bence çok ideal bir crop boyu. Vücudunuzu çok güzel sarıyor. Sarmasını çok beğendim açıkçası. Sadece şu omuz kısmı zaten muhtemelen belli oluyordur. Birazcık bol. Yani burası oturmuyor. Şuradaki iki dikişten kaynaklı bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama benim için önemli değil. Rengi şahane, boyu falan şahane, her şey şahane olduğu için şuradaki küçük bolluğu, potluğu göz ardı edebilirim. İlk aldığımız buydu. Her zaman olduğu gibi linkler aşağıdaki açıklama kutucuğunda olacak. Açıklama kutucuğunu genişleterek linklere ulaşabilirsiniz. 45 TL ya da 49 TL gibi bir fiyatı vardı bu üstümdekinin. Dediğim gibi linke bakarsanız eğer daha iyi olabilir. Ben hatırlamayabilirim ya da karıştırabilirim. Hemen diğerine geçiyorum. Stradivarius'tan bu beyaz şişme montu aldım arkadaşlar. Şöyle ayağa kalkıp göstereceğim. Bunun dokusunu size gösterebilir miyim bilmiyorum ama bakın şöyle parlak bir kumaşı var. Şu kumaşlardan ama dediğim gibi tam böyle mat bir beyaz değil. Parlağımsı bir kumaş yapısı var. Şöyle daha net belli oluyor salladığım zaman. Bunu giyeyim mi? Giyebilirim. Yani denemeli değil ama denemeli gibi <laughs> gidiyoruz şu anda. Bu arada benimkinin bedeni medium. Aslında medium almayacaktım ama hiçbir bedeni kalmamış. Medium kalmış sadece. Açıkçası ben de çok sorun etmedim. Çünkü ne zamandır bol duran, oversize duran bir şişme mont aslına bakarsanız istiyordum. Böyle dar tight'lar ya da dar skinny jeanler giydiğiniz zaman, üstüne de böyle birazcık daha crop üstler giydiğiniz zaman bu üste aldığımız şişme montun biraz daha bedenimizden büyük olması bana son zamanlarda çok cool gelmeye başladı. Şöyle bakın gösteriyorum hemen. Şöyle bunu giyebilirsiniz. Kaldı ki böyle önünü falan da kapatabilirsiniz. Bence tam kış itemi. Bir diğer aldığım şey bu kabandı. Şu anda indirimde. Ben hep medium görüyorum. Eğer mediumsanız ya da benim gibi oversize giymeyi seven bir smallsanız bakabilirsiniz. Devam ediyorum Stradivarius'tan. Şöyle beyaz bir gömlek aldım. Bu dümdüz beyaz bir gömlek aslında. Hiçbir esprisi yok. %100 pamuk. Onu özellikle seçtim. Pamuk olmayan polyester içerenleri de vardı. Ben pamuk olanları almayı tercih ediyorum. Ama bunu iade edeceğim. Aslına bakarsanız bu arada bu, evet. Buram buram parfüm kokuyor. <laughs> Şu an çok iğrendim. Oh. Aşırı derecede parfüm kokuyor. Yani bu bana birinden gelmiş. Belki pek çok şey birinden geliyordur. Buram buram parfüm kokuyor delicesine ve şöyle askısına bakın, hemen anlayacaksınız. Bu mağaza takma şekli değil. Biri bunu almış, giymiş, üstüne parfümünü sıkmış. Bayağı bildiğiniz çıkmış, gezmiş, dolaşmış, arkadaşlarıyla buluşmuş, fotoğraf çekmiş, selfie çekmiş falan. <laughs> Abartıyorum bu arada, şu atıyorum. Ve buraya böyle gelişi güzel düğüm atmış, gerisin geri iade etmiş. Ve bu da bana gelmiş. İnanamıyorum. Bu arada zaten iadeydi ki iade olmasaydı da yani o kadar irite oldum ki yani yıkamayı falan bırakın. Şu parfüm kokusunu aldığım için, dediğim gibi belki diğerleri de giyilmiş olabilir ama şu parfüm kokusunu aldığım için inanılmaz irite oldum. Ama zaten iadeydi. Neden iade olduğunu da göstereyim ve hemen Zara'ya geçelim. Zara'dan beyaz bir gömlek aldım. Bu kesinlikle bundan çok daha güzel ve arada sadece 20 TL fiyat farkı vardı. Bu sanırım 160'tı. Bu da 180'di diye hatırlıyorum. Aşağıdaki linkleri kontrol edersiniz. O yüzden bu iade ve acil iade. Her neyse, hemen yeni gömleğimize geçelim. Zara'dan beyaz bir gömlek aldım. Şöyle arkadaşlar. Ben bu beyaz gömlekleri nasıl giyiyorum? Bunlar bende bu arada vardır. Yani dolabımda eskidikçe mutlaka yenilerim. Bence çok basic ve olması gereken parçalar. Genelde şu an üstümdeki gördüğünüz bu crop gibi crop askılı body'ler giydiğimde ben gömleği sadece üstüme alıyorum. Yani önünü, bütün düğmelerini açık bırakıyorum. Altına bir jean, altına da beyaz spor ayakkabılar. Benim için gerçekten mükemmel bir görünüm. Zara'yla devam edelim. Edemeyiz çünkü Zara'dan bu kadar şey var. Devam ediyoruz H&M'le. H&M'den hemen şöyle bandanalar aldım. Daha doğrusu bir tane bandana. Ya ikisi birlikte tek satılıyor. Bu eve geldiğimde bir anda şey oldum böyle. Çocuk reyonundan falan almış olabilir miyim acaba dedim. Çünkü gelince böyle renkler çok bebek bandanası rengi gibi geldi gözüme ama değilmiş. Umarım değildir. Tekrar bakayım. Değil galiba. Bunları da böyle yazın değişik değişik jean üstüne beyaz tişört mişört giydiğim zamanlarda, yani öyle basic şeyler giydiğim zamanlarda takarım. Hangisinin rengi sizce daha iyi? Mavi olan mı bana daha çok yakıştı yoksa sarı olan mı? Aşağıya yazın. Bekliyorum. Ve devam edelim hemen şuradan basic bir parçamla. Şöyle bir üst aldım. Ben yazın bunlardan çok alıyorum arkadaşlar. Çünkü bunları ben çok giyiyorum. Her türlü şeyle oluyor bence. Eşofman giyseniz de üstüne oluyor. Jean giyseniz de üstüne oluyor. Bunun çok uygun bir fiyatı vardı. %100 ya da %95 pamuk. Üstünde yazmıyor fiyatları. 35 TL gibi, 34.95 yani o tarzda bir fiyatı vardı. Yine basic bir parçayla devam ediyorum. Dümdüz beyaz basic bir tişört aldım. Bunları ben gerçekten yazın çok giyiyorum. O yüzden bunlar benim için birazcık daha aa çok hoş bir parça. Hani üstümdeki gibi aa rengi çok hoşmuşluk değil de olmazsa olmaz parçalar. Rahatlıkla giyebileceğiniz düz Beyaz bir tişört. Devam ediyorum. Şöyle göstereceğim. Bunu poşetine geri koymuştum. Çünkü bu iade edilecek. Yine H&M'den bunun fiyatı oldukça uygundu. 24.90 ya da 29.90 gibi bir fiyatı vardı. Bu iade edilecek çünkü bende bunun neredeyse aynısı var. Bu kadar kısa. Ben açıkçası bunu mankende gördüğümde birazcık daha bu üstümdeki pembe gibidir boyu sanıyordum. Ama bu oldukça kısa geldi. Neredeyse böyle sütyeninizin bittiği yerde bitiyor. Bu kadar kısa bir şey aramıyorum. Çünkü bu kadar kısa olan bir şeyim var. Rengi bunun kadar böyle bej olmasa da benimki daha beyaz. Ama yine de böyle bir şey giymek istediğim zamanlarda onu giyiyorum. Buna şu an için gerek yok. O yüzden o iade edilecek. Çok güzel bir spor tayt aldım. Şuna bakar mısınız? Ultra ultra yüksek bel bir kere. Ki bu benim için, yani beni tanıyorsanız artık bu kadar yüksek beli çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Şu kısmının kalın olduğu, ki benim şu an üstümdeki tayt da H&M ve şu kalın kısmının formuna bayılıyorum. Çok güzel topluyor. Beli inanılmaz güzel sarıyor. O yüzden bunu çok beğendim. Ama her şeyden önce bu renk nedir? Bunun bir de üstü var takım olarak. Üstünün olduğu fotoğraftaki mankende altında da bu var. Takım olarak poz vermiş. Ve ben sürekli böyle girip bakıyorum. Hani üstünü satıyorsunuz da altı nerede diyorum kendi kendime. Çünkü modelde bunu aşırı beğendim. Fakat hiçbir şekilde stoklarda yoktu. Geçenlerde H&M'e girdiğimde bir baktım bu var ve sadece S bedeni var. Benim bedenim. Diğerlerinin hepsi tükenmiş. Ve ben bunu hemen girip satın aldım. Sonra sayfayı yenilediğimde tekrar stoklardan gitmiştim. Muhtemelen sondu ve onu da ben aldım. Yani şunu söylemek istiyorum aslında size. Eğer bir şeyi çok beğeniyorsanız onu favorilerinize ekleyin ve arada sırada kontrol edin. Çünkü mağazalarda iadeler olabiliyor. İadeler olduğunda da tekrar stoğa gelebiliyor. Mesela ben bunu aldım. Beğenmeye de bilirim, iade de edebilirim. Ben iade edersem muhtemelen tekrar stoklara bir S beden girebilir. Şöyle normal spor tayt. Çok seviyorum ayrıca ben H&M'in taytlarını. Kalitesi kesinlikle Oysho'yla bence yarışır ve fiyat olarak Oysho'nun fiyatlarının yarısı. H&M'den bir tayt daha aldım ama bunu da iade edeceğim. Size göstermek istiyorum. Bu %100 pamuklu ya da %95'ti galiba. Yani pamuklu bir tayt. Bunu aldım ama hiç sevmedim. Mankende çok belli olmuyordu ama belinin bu kadar ince ve bu kadar böyle lastikli olmuş olmasını sevmedim. Yani bu çok içlik gibi duruyor. Ben birazcık daha böyle kalındır burası ve böyle büzgülü lastikli değildir, diğer tayt gibi duruyordur diye düşünmüştüm. Ayrıca pamuklu ve çok ince. Ya dediğim gibi gerçekten şöyle baktığınız zaman çok içlik gibi duruyor. O yüzden bunu iade edeceğim. Böyle bir şey arayanlarınız varsa oldukça uygun fiyatlı, 49.90 gibi bir şeydi. Üstelik pamuklu. Böyle bir şey arıyorsanız bence bakabilirsiniz. Ama benim gibi bir tık daha şık olsun, yani dışarıda da giyeyim diye düşünüyorsanız eğer böyle. Onu göstereyim size. Geliyorum son H&M'e. O da böyle bir skinny jean. Son birkaç skinny jean alışverişimde iade etmek durumunda kalmıştım. Çünkü hunharca taşlanmış yapmışlardı bütün kotları. Ve ben o kadar taşlanmış kot sevmiyorum. Hatta Benim için olması gereken keşke hiç taşlanmış olmasa ama maalesef ki yapıyorlar. Bu şimdiye kadarkilerin içerisinde gördüğüm en az taşlanmış olan kottu. O yüzden bunu aldım. Arkasını da göstereyim. Şöyle de bir arkası var. Dediğim gibi görece diğerlerine göre birazcık daha az taşlanmış bir skinny jean'di. O yüzden bir tane de bunu aldım. Yani gördüğünüz gibi bugünkü alışverişim birazcık daha basic parçalardan oluşuyor. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz de her zamanki sorumu sorayım. En çok hangisini beğendiniz? Aşağıya yorumlara yazın. Hepsini teker teker okuyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Linklerin hepsi aşağıda olacak. Bakabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.